Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çizdiğim bütün resimlere tek tek bakacağız. Ve şimdi başlayalım. İlk olarak en başta böyle sarı bir tır. En önemlisi Türk bayrağı ve altında mavi bir ışıklandırma. Modifiyeli bir tır. İkinci olarak Türk yıldızları havada şov yapıyorlar. Bu uçak kötü olmuş. Yani biraz şekli şemali bozuk. Yine bir Türk yıldızları. Ve yine bir Türk yıldızları. Ve pilotumuz. Ama bu sefer uçağımız havada şov yapmıyor. Pistte duruyor. Hyundai modifiyeli bir araç. Ve yine Türk bayrağı. Tofaş yazmışım buraya ama hiç Tofaş'a benzememiş. Sizce? Sonra yine bir Tofaş ama daha bitmemiş. Burada bayrakları boyanacak ve bu bayrak buraya şeyleri çekilecek. Daha bitmemiş. Yine böyle bir B M W yeşil ve yine Türk bayrağı modifiyeli bir B M W. Ve Bugatti Türk bayrağı. Bugatti güzel olmuş. Ve yeni bir araba Alfa Romeo. Ama arabayı hiç benzememiş. Yani gerçeğine bence benzememiş gibi duruyor. Ama şuraları güzel olmuş şöyle. Ve Sivas Kangalı. Dik bir duruş var. Modifiyeli bir araç. Tofaş. Doğan gibi. Modifiyeli. Yine. Ama şurası çok kötü olmuş. Yani rezalet. Yeni bir B M W. Sarı. Bunun da şu arkası, önü, şu camlar falan. Yani araba tüm kötü olmuş. Hiç güzel olmamış. Ve yerli aracımız. Bu da pek benzememiş. Bunlar yani zaten eski çizim. Yani çok eski değil ama eski çizimler. Şimdiki çizim çizimler daha güzel. Mesela bu yani yeni bir çizim. Motosiklet.
Yine bir motosiklet. Beyaz. Bunun da arka tekeri olmamış. Biraz ya sadece kötü. Ve yine Türk bayrağı tabii ki. İşte mesela bu çok yeni bir çizim. Daha dün çizdim ve çok güzel. B M W eski kasalarından. Çok güzel olmuş. Ve yine bir motosiklet. Bu motosiklete yeni bir çizim. Buraları parlıyor. Kurşun kalemli olduğu için. Ve Türk bayrağı. Daha bitmemiş bir manzara resmi. Daha buraları falan var, şuraları. Ama güneş güzel olmuş, böyle parlıyor. Yine bir manzara resmi. Bir tarafı gündüz, bir tarafı gece. Ve Türk askeri. Şimdi şöyle Sivas Kangalı kurt boğuyor. Ve çizdiğim en güzel Sivas Kangalı. Şöyle biraz parlıyor. Tamam. Böyle. Güzel olmuş. Buna çok uğraşmıştım. Çok zor bir resimdi. Yine bir Sivas Kangalı havlıyor. Yine bir Sivas Kangalı. Ve yine bir Sivas Kangalı. Köpek dövüşüne hayır. Ve yine bir aslan. Sivas Kangalı. Bir güvercin. Paçalı, taklacı. Böyle sarımsı bir şey. Bozkurt. Gözüküyor. Heh, şöyle. Bozkurt. Ve yine güzel bir çizim olmuş. Kolay bir çiftlik çizimi.
Bu, çiz, bu çiftliği çizerken hiç zorlanmadım. Kolay bir çiftlik. Ve yine bir bozkurt. Dişlere bak. Ve son olarak yine bir Sivas Kangalı ve tabii ki Türk bayrağı. Şöyle. Bu da çok güzel bir çizim olmuş. De bunlar yeni çizimler. Güzel olan çizimler. Ve çizimlerimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.